Peki şimdi acaba diyorum Gülben Ergen şu önümdeki isme mi bir gönderme de yapıyor? Var mıdır o da hedefinde acaba, ne diyorsun?
Hedefine girdi mi? Çünkü dün geldi bu. <laughs> Şimdi girmiş olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu an itibarıyla paylaştı.
Hayır, dün paylaştı o zaten.
Ama paylaşınca görür Gülben Ergen.
Aslında kendisi efendim hukuk mezunu, şarkıcılık yapıyor, kozmetik sektörüne de el attı. Ebru Polat bu yıl bitmeden kendini ödüllendirmek istedi. Çok istiyordum, hayalimdi dedi, arabayı aldı, fotoğrafları ve videoları da sosyal medyadan paylaştı. Arabanın fiyatı da efendim servet değerinde, izleyelim.
Ve sürpriz. Derererem. Arabam hazır. Yaşasın. Alper Bey, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Arabanızı teslim edelim.
Ay çok güzel.
İyi günlerde kullanın.
Sağ olun. Artık ben de yes, işte budur. Diriririm, diriririm. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar bana. Alper Bey görüşmek üzere.
Hayırlı olsun, tekrardan görüşürüz İnşallah.
Kazası belası inşallah. Ama bir şey söyleyeceğim. Dur, bunun için bir şeyler yapmanız gerek. Eksiklerim var benim. Bana özel EP istiyorum içeride logomu.
Tamam, yaparız. Olur.
Kızlar, sizden hiçbir şey kaçmıyor. Bu yıl çok çalıştım. Tabii ki dolayısıyla kendimi de ödüllendirmem gerekiyor. Bakın saat kaç olmuş, hala salondayım, görüyorsunuz. En istediğim şeylerden biri de güzel bir arabaydı ve aldım. Teşekkür ederim.
Bir dakika, aracın içine özel olarak bir de isminin ve soy isminin baş harflerinin logosunu istemiş. O da meşhur biliyorsunuz. Arabanın direksiyonuna oturuyorsun, direksiyon o koltuğa oturuyorsunuz.
Ekstra para veriyorsun değil mi?
Arkada bir marka varsa fotoğraf çektirirken hafif yana kaykılarak veriyorsunuz ki o markadaki marka gözüksün.
Arkası göz.
Ya da direksiyonda bir marka varsa hafif şöyle eğiliyorsunuz, şöyle çekiyorsunuz. Bugün canım çok sıkılıyor.
Gülşen bir de şey başladı, dur söyleyeyim. Geçen gün birbirimize çekip attık ama unutmuş olabiliriz.
Ne?
Şimdi otomobile oturuyorlar.
Evet.
Vites bölümü var ya, oraya bir tane dünyaca ünlü bir markanın çantasını koyuyorlar.
Evet.
Böyle vitesi değiştiriyormuşçasına.
Evet, evet. Tabii tabii.
Bir de burada tek taş gözüküyor.
Çok trafik var. Yüzük, şey, saat.
Of, evet yüzük, saat, 250 bin TL'lik çanta. Oradan inip lüks AVM'nin lüks mağazaların önünde de o kadar yoruldum ki trafikte şurada bir kahve içim. Bu arada bana 4 tane ünlü markayı gösterdin.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ebru da bak arabanın içini çekerken arabaya girdik.
Ha bak orada da çanta.
Bu yabancı değil mi? Dünya ünlü markaya ait o çantayı bir kere gördük. Bununla da kalmadık. Ebru bir de bize sorduk, Ebru hayırlı uğurlu olsun yeni arabamı diye. Bize bir de cevap vermek için video gönderdi. O videoda da lütfen saate de bakın. Saati böyle gözüne alamıyorsun saatten. Saatte nereden baksan bir 500-600 bin lira vardır.
Baksana nasıl parıldıyor zaten. Saati de görmemek imkansız bu arada.
6 milyon çantası 6,5 saatle birlikte, pardon araba, bak ben neler şaşırıyorum <laughs> yani araba, saat, küpe, kolye falan derken yürüyen servet olmuş Ebru Polat.
Arabası. Arabası. Normal. Şimdi şöyle söyleyelim, Ebru özellikle kozmetik sektöründen çok para kazanıyor.
Evet.
Geçen aylarda yayınımıza geldiği zaman da
Durduğu yerde kazandı.
bir alışveriş sitesinden gelen geliri gösterdi bize. Bir günde 40 bin lira, 40 bin lira yazıyordu ve biz gözlerimize inanamamıştık.
40 mıydı? Evet evet. Şurada otururken. Yani sabah kalktık 5.30'da programı burada bitirmeye yakın o 40 bin TL kazandı.
Uyurken para kazanacaksın. Hep söylüyorum sana. O zaman zengin olmuşsun demek.
Yok daha Allah öyle nasip etmedi.
<laughs> Uyurken o satışlar gerçekleşecek falan.
<laughs> Hep böyle kalkıp ter dökerek kazanmak durumunda kaldık.
Öyle. Öylesi daha kıymetli, boş ver.
<laughs> Tabii ki daha kıymetli, daha iyi anlıyorsunuz.